Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir PES Mobil top açılımına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte inanılmaz bir şey yapıyoruz. Tam bugün bin myClub parası harcayacağız. Bu da demek oluyor ki sizlerle birlikte bugün tam dört top açacağız ve inanılmaz şeyler yapacağız diyebilirim. Bugün bu kırmızı ikonik oyunculardan birini çıkarmaya çalışacağız. Manchester United'dan çok güzel oyuncular var. Onlar da olmaz ise siyah toplar çıkartabiliriz. Çünkü bu hesap biliyorsunuz, e, bu ana lige başladığım bir hesap vardı. O hesap şu anda ve Ronaldo'su var iyi olarak elimizde ve çok güzel oyuncular çıkartmayı planlıyorum. Ee, öncesinde videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum, mutlaka ama mutlaka yorum atın. Bundan e, bir önceki videoyu dört gün önce falan atmıştım. Bunun nedenini söyleyeyim sizlere. Şu anda e, internette modemde bir sıkıntı var. Modemimiz arızalandı ve bu sokağa çıkma yasağı dolayısıyla modemi de değiştiremedik. O yüzden e, bu videoyu da kendi internetimden harcayarak sizlere atıyorum. Sizleri seviyorum, önem verdiğim için bunu yapıyorum. E, ve e, bundan sonra da bir üç gün sonra falan video gelmeyecek. Ondan sonra gelir diye düşünüyorum. E, o zaman şimdi başlayalım. Haydi bakalım. Şimdi ilk önce oyuncuları göstereceğim. Bakalım oyunculara. Zaten sizler görmüşsünüzdür. Özel bölümüne geliyoruz. Sınırlı sürüm için. Ee, şimdi şöyle kendimi alayım. Ve bakalım e, oyunculara. doksan ikilik bir sağ kanat. Beckham var. Beckham inanılmaz bir oyuncu. Ee, yine doksanlık ve seksen dokuzluk iki tane oyuncumuz var. Ee, bunlara da bir şöyle göz atalım. Bu kimmiş? Ee, Scholes. Evet, tanıyorum onu. Eskiden izlerdik. Ne adamdı e, diyoruz ve Giggs de varmış. Gerçekten o da güzel bir oyuncu. Hem sol kanat hem sağ kanat hem de göbek hattına. E, siyah toplardan da görmüş olduğunuz gibi D G'ye falan var. E, güzel siyah toplar var. Umarım herhangi bir birini çıkarırız diyoruz. Ve başlıyoruz. Haydi bakalım hocam, gönder bu Ramazan'da. Şu anda iftara az kaldı. Yaklaştık. Sizler bu videoyu iftardan sonra izleyeceksiniz. Oruçlarınız nasıl gidiyor? Ramazan nasıl gidiyor? Yorumlarda yazın mutlaka. İspanya. Haydi. Yapma be. Gümüş topla başladık abi. Yapma hocam. Konami ile konuşup geliyorum. Evet, konuştum geldim ve dedim bize kırmızı ikoniklerden ver dedim. O kadar myClub parası biriktirdik, bak ver diyorum. Ve o da tamam hocam dedi, vereyim dedi. Ve ikinci topumuz geliyor. Haydi gönder gelsin. Boom. myClub parası. Verdik, toplarımız dönüyor. Bu sefer İtalya'ya gidiyoruz. Ve yine gümüş top. Çıldırıcıyım. Yine gümüş top geldi. Ee, kimmiş bu oyuncumuz?
Castagne diyor. Bundan önceki videoda top açılımıydı. Tam on yedi x top açtım bu hesapta. iki siyah top, gümüş top ve gold artı toplarla birlikte on yedi top, inanılmaz iyi butonundan izleyin şurada bir yerlerde. Ee, hadi bakalım devam edelim. Biz Manchester United'dan bugün bir Pogba, bir De Gea bulmak istiyoruz. Ne bileyim bir ikoniklerden çıkan oyuncu bir daha çıkıyor muydu? Çıkıyordu galiba. Bilmiyorum. Şansımız bayağı az ama deniyoruz. Üçüncü topumuz İngiltere. Hocam ver hocam. Abicim ya. Şimdi bir şey diyeceğim ama olmayacak. O yüzden demiyorum. Gümüş top tutturduk maalesef ki. Hüzünlüyüz. Gazzaniga. Üçüncü topta da gümüş tutturduk. Ee, şeyle G P ile açılan top var mı? Aa yokmuş. Olsa ondan da açalım diyecektim bir iki tane. Ve şunu da söyleyeyim, bu hafta etkinliklerde yirmi beş bin G P yerine elli bin veriyor. üç maçta toplam üç yüz elli bin, yok yüz elli iki yüz. iki yüz G P civarında bir şey alıyorsunuz galiba. Başla diyoruz ve hadi bakalım. Bu kaçıncı topumuzdu? üç olması lazım. üç mü? dört. Dördüncü top. Dördüncü top, artık kafamızı karıştırdı Konami. Ne yaptığımızı bilmiyoruz. En azından bir sarı top bizi belki biraz mutlu edebilir diye düşünüyorum. Yaklaşıyoruz siyah topa. Ve bu kim? Ee, Rashford çıktı. Manchester United'dan zaten çıkan oyuncular Manchester United'dan galiba. Ee, seksen üç gücünde güzel, gayet iyi genç bir oyuncu. Ve o zaman beşinci top. Gönder Manchester United. Hadi Beckham, Beckham, Beckham diyoruz ve basıyoruz. Sizler neler çıkarttınız? İkonik çıkartanlar varsa yorumlara yazsın. Ben bayağı bir top açarak, açarak şansımı deneyeceğim. O yüzden şimdi Fransa. Of, siyah top. Cavani. Hoş geldin yuvana. Hoş geldin evine diyoruz Cavani. Çok güzel oldu bu. Harika oldu. Sonunda bir siyah topu bulabildik. Beşinci topta mı bulduk bunu? Beşinci topta bulduk. Cavani, Edinson. <clears throat> Boğazıma durdu. Ee, çok güzel oldu bu siyah topu çıkartmamızla birlikte. Ee, şuradan bir bakacağım. Çıkarttığımız oyuncu siyah gözüküyor mu? Yok. Bir daha çıkma şansı var. O yüzden biraz kötü ya. Böyle kararınca tekrar çıkmama şansı oluyordu. O zaman şimdi altıncı top. Haydi Konami. Bekliyoruz hocam. Hocam bize ver onu. Nereye gidiyoruz bu sefer? Beckham nereliydi ya? Ve İngiltere'ye gidiyoruz. Dum, dururum. Yine gümüş verdi ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Yeter yeter, ver sarı ver yani, değil mi? Sarı ver. Worm geliyor Tottenham'dan. Tottenham'dan. Abi iconic moment Manchester United Tottenham'dan oyuncu veriyor. Şimdi Paris Saint-Germain'den Cavani çıkardık, ona bir şey demiyorum. Siyah top.
Abi inanılmaz. Keşke sadece Manchester United oyuncularını koysalardı. Böyle otuz kırk oyuncu olsaydı çıkarma şansımız daha yüksek olabilirdi. yedinci top mu? yedi veya sekiz neyse. Hadi bakalım. İspanya. Gene, gene gümüş. Lanet gümüş gelmeye devam ediyor. Bırak şu yakamızı bir bırak gümüş top diyoruz. Ve ee, yetmiş beşlik Sobrino. Sobrino. Evet. sekizinci top. Son toplara doğru yaklaşıyoruz. Belki de daha fazla açabilirim. Ve sekizinci topumuz. Haydi hocam. Ver hocam. Bekliyoruz. Umuyoruz. Hadi güzel bir oyuncu ver de sevinelim. Şurada bizi mutlu et. Bir kırmızı oyuncuyu ver. Lütfen ver. Ee, Fransa. Ya abi bizi bir sevindir. Burada bir coşalım, bir delirelim diyorum ama gümüş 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 yeter artık. sekizinci topumuzda da gümüş tutturduk. Hele ki bir siyah top tutturduk da o bizim motivasyonumuz oldu. Şu anda açmaya devam ediyoruz. dokuzuncu topa doğru emin adımlarla gidiyoruz. Hadi Scholes, hadi Gibbs, hadi Beckham diyoruz. Ne olur bir kırmızı. Dua ediyoruz Konami'ye. dokuzuncu top. Tam dokuz yüz myClub parası gitti. dokuz yüz myClub parası. Açıyoruz çatır çutur, acımadan veriyoruz paraları. Ve Fransa'ya gidiyoruz. Abi sarı top verdi ya. Neyse en azından gümüş değil. Kendimizi böyle motive ediyoruz. Leon'dan geliyor. Çocuk gibi bir oyuncu bu kim? Aur. Aur geldi Leon'dan. Tamamdır. dokuz ve onuncu topu açacağız. Tam onuncu top o. Bundan sonra bir top daha açacağız. O da bonus on birinci top. Dönüyor hocam. Beckham. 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 Yok abi ya, vermeyecek galiba. Sarı top tutturuyoruz yine ve böyle tuhaf bir oyuncu geldi. Bu kim? Kim bu? Chelsea'den Tammy Abraham geldi. Abraham da hoş geldin. Bu da çok hızlı bir oyuncu. Ve on birinci top. on birinci topu açıyoruz. Doymuyoruz. Yine basıyoruz parayı, açıyoruz. Tam on birinci top. Haydi hocam. İspanya. İşte bu. Yes. Durduk durduk. Turnayı gözünden vurduk. Siyah top geliyor. Kim bu? Kim bu? De Jong. Nigel De Jong muydu? Neydi? Evet. Frank De Jong. Pardon. De Jong geliyor seksen yedi. Güçleniyoruz. Mükemmel oldu. İkinci siyah topumuz. on birinci e, topta ikinci siyah topumuz ve ben bu siyah top şerefine bir tane daha açacağım ya. Dayanamıyorum arkadaş. Açacağım da açacağım diyorum. E, ve açıyorum o zaman.
Artık bu son top için sizlerden hala beğeni atmadıysanız o beğeni tuşuna basmayı unutmayın diyorum. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Sizce bu son toptan ikonik oyuncu çıkartabilir miyiz? Bak kardeşim durdur videoyu, şöyle tıkla ekrana ve yorumlara yaz bakalım. Bekliyorum. Hadi bakalım. Oo, bu arada e, şunu da söyleyeyim, izlemeyenler varsa bir önceki videoları izlesinler. Çok güzel şeyler oluyor. Ve yakında Brawl Stars videomuz geliyor. Bekleyin, çok güzel sandıklar biriktirdim sizler için. Brawl Stars severlere sesleniyorum buradan kanalımda tabii ki de. Çok fazla izleyenler yok PES gibi ama o da gelecek. Evet, Manchester topumuz. Haydi hocam şöyle bu oyunculara tekrardan bakalım. on beş siyah top, yüzde yirmi siyah top çıkma olasılığı, yüzde otuz sarı ve yüzde elli gümüş. Yine oran bayağı bir yüksek. Beckham'ı görüyorsunuz burada. Scholes ve Gibbs. Bir de Pogba ile De Gea'yı koymuşlar. Umarım herhangi bir birini şimdi çıkartırız diyorum. Çıkartamazsak bunun ikinci bölümünü de beş gün varmış bitmesine yetiştiririm diye düşünüyorum. Yorumlarda yazın. Bakalım. Anlaş diyoruz ve myClub parası ödedik, artık son top. Enerji. Hadi enerjilerimizi verelim topa. Çiu. Bekliyorum. İspanya bakamayacağım. Abi yine siyah top. Hadi lütfen De Jong verme. Bu sefer De Jong olmasın. Gerçekten şu an çok anlamsız bir şey yapıyorsun Konami. Seni kınıyorum. Kınıyorum abi. Verdiğin oyuncuyu bir daha niye verirsin? Kurban olayım. Niye veriyorsun? Yapacak bir şey yok. Ne diyeyim? Bir şey desek az olur. E, tam on iki top açtık ve on iki top gerçekten harika bir top diyebilirim. Sizlerden şuradan göstereyim. on iki top yani bin iki yüz myclub parası kaç para ediyormuş? Bakabilirsiniz buradan, bayağı bir pahalı gerçekten. E, görmüş olduğunuz gibi tam neredeyse bu videoda yetmiş liraya yakın bir para harcadık e, diyebilirim. Yani ona tekabül ediyor falan. E, güzel bir bölüm oldu. Umarım ki beğenmişsinizdir. E, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlarınız olsun diyorum. E, tuttuğunuz oruçlarınız kabul olsun ve umarım bugünleri, zor günleri de atlatacağız diyorum. Evde kalın diyorum. Evde kal Türkiye diyorum. Hoşça kal efendim. Bay bay.